Büyük Birlik Partisi Hatay İl Başkanı Nevin ZEYTİNELİ, özgür medya kuruluşlarına yapılan polis baskınlarının tek parti döneminin fiilen başladığının ve AK Parti diktatörlüğünün resmen başladığının ilanı olduğunu vurguladı. İktidarın ülkeyi uçuruma sürüklemesinin düşündürücü ve üzüntü verici olduğunu kaydeden ZEYTİNELİ, Sayın Tayyip Erdoğan'ın ülkeyi uçuruma sürükleyen orkestraya şeflik etmesini hayretle izliyoruz. Hizmet hareketine yapılan operasyonlar başarıya ulaşırsa susturulan sadece bir cemaat olmayacak. A K P kendisi yeni bir vesayet düzeni oluşturma gayreti içerisindedir dedi. Cumhurbaşkanının kendisinden başka hiç kimseye değer vermeyen bir yönetici durumuna geldiğine dikkat çeken Büyük Birlik Partisi Hatay İl Başkanı Nevin ZEYTİNELİ, yasa ve yönetmeler onun istediği şekilde değiştirilmektedir. Her yaptığı alkışlanan ve hiç kimsenin eleştirmeye cesaret edemediği bir cumhurbaşkanına sahip bir toplumun demokrasiyle yönetildiği iddia edilemez. Ülkenin vaziyeti kötüdür. Kuvvetler ayrılığı gibi demokrasinin olmazsa olmaz özelliklerinden biri pervasızca çiğnenmektedir. Basına yapılan operasyonun bu sürçme değil, tüm muhalefet odaklarının dağılması demektir. Cumhurbaşkanı yasama, yürütme ve yargı işini tek başına yapmaya çalışmaktadır. Bir işaretle operasyonlar yapılmakta, insanlar suçlu muamelesi görmekte, hatta bazıları mahkemeler önünde linç edilmek istenmektedir. Bugün on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk iddialarını unutturmak, örtbas etmek, kapatmaya çalışmak için medyaya yapılan baskıyı, darbeyi, sahte gündem oluşturarak algı operasyonları ile korku imparatorluğu kurulmasına dur deme zamanıdır ifadelerine yer verdi.